Bu videoyu özellikle Avrupa'da meyve sebzenin taneyle alındığını, karpuzun yarım alındığını, çok pahalı olduğunu sananlara çekiyorum. Kırmızı elma üç kilosu, kilo bunlar. Yeşil elma. Sarı elma indirim de var. Kırmızı elma bu biraz daha pahalı oluyor herhalde. Yok. Tamam neyse. Elma. Başka bir elma. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Yani fiyatlar ortada. Fiyatlar ortada. Fiyatlar ortada. Fiyatlar ortada. Mandalinalar bir on beş. Üzüm. Kilo yine. Şöyle. K G. Şöyle armut. Şöyle elma. Kivi. Kivi pahalı mesela beş altı. Pahalı dediğiniz meyve burada beş altı yedi eurodur. Muz iki euro. Bu pahalı. bir yirmi dokuza gördüm ben. Elma iki yetmiş dokuz. Ne bu bilmiyorum. iki yetmiş dokuz. Portakal bir on dokuz. Oferta. İndirim sanırım. Sebze. Pardon. Havuç al. bir euronun da altına düştük. Ne bu? Bu havuç galiba. Neyse bir yirmi al. Ne bu? Kilo bu. Yine kilo mu? Tane de olabilir. Bilmiyorum. Çok ucuz her türlü. Bu ne bilmiyorum. bir elli dokuz. Şöyle uzaklaştıralım. Evet, kanıt videosu. Çomarlara kanıt videosu. sıfır yetmiş beş, evet. bir otuz dokuz, evet. Bu ne bilmiyorum. bir yirmi dokuz, bir altmış dokuz, sıfır elli. Ne alaka? Çok ucuz. Saçmalık bu.